Hadi draft. Hop. dört dört iki düz gel. Ana taktiğim vay be. Birisi McManaman demişti bugün. Fiyatı çok ucuz değil mi diye. Bir deneyelim bakalım. Højlund gel. Plase makinesi. Gabriel Jesus'un bu kartıyla oynamadım hiç. Deneyelim. Oo, Bonmati ablamla da oynamadık hiç. Bellingham'la oynuyoruz hep. Gel be abla. Ben de diyorum ne zaman kötü atacak. Kroos gel dayı. Samuel Lino. Stoperleri iyi atsın. Tertemiz lan. Bu ne lan? İlk defa draftta blank çekiyorum. Üstüne Kunde. Stoperleri iyi atsın dedik, iyi attı. Teşekkür ederiz. Gel Klaus. Rolföm vallahi özledik seni de Theo geldi yani. Kusura bakma. Kaleye de Stegen mi? Blank mı Ferdinand mı? Galiba Ferdinand daha iyidir. Gel Frimpong. Ne lazım? Orta saha lazım. Gelirse forvet tatlı olur. Riqui Puig. Tchouaméni. Melisa Vargas'ı alalım. Sterling gelsin. Leao, Ayı Reis. Kartları değiştirmişler bu arada. Draft'taki kartlar net olarak değişmiş. Leao'yu da hiç çekmemiştim. Karamo gelsin ya. Kalsınlar şimdilik. Oo, fotomuz da değişmiş.
Bambaçito gel. Harbi ikon nerede ya? İkon atmadı. Çok fazla atıyordu. İkon bir blank attı. Vallahi. Değişik bir draft oldu ya. yirmi beş, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi üç. Sağdan Bonmati. Solak var mı takımda? Højlund var. Riqui Puig daha iyi bence. Hem promodan da kimya alır. Hemen. üç kimya geldi. Mantıklı abi. Go. Ulan plaketim ne güzel durdun ya. Vallahi kalite durdu ya. Oo beşli. Gol attığım an böyleyim dostum. Dikkat et. Abuzator gelmiş Kademi Bille. Hoş geldin. Eyvallah. McManaman ne kadar? Bu kartı niye ucuz dendi acaba? Onu merak ettim. yüz otuz K. Yani çok da ucuz değilmiş lan. Oo pasa bak. Oo gole bak. O ne lan? Kalem Ter Stegen. Ter Stegen. Dostum elin falan mı delik ya? Top tut lan. Bir tane daha atalım. Kriti yapmayı unuttum. Bu.
Oğlum atla şu pası. Højlund. Yap o gridi yapamadım. Tam futre ha McManaman'ın biraz daha kalıplısı. Teknik dribbling de var da var ya, saçı da benziyor. Bak speed boost'u da var. Oğlum iyiymiş lan kart. Nasıl yüz K bu harbiden? Ben bunu öneririm sağ kanat sorana. Ah lan Højlund. Helal be oğlum. Beşliğe devam. Kuvaz gelmiş kademeli yirmi bir. Welcome Kuvaz. Thanks bro. Hala mavi Modric ile Gold Putellas arasındayım. Abi ikisi de çok iyi. Ben Modric kullanıyorum. Yaşın alınır mı? Daha iyisi gelir mi? Al abi dene, beğenmezsen sat. Çok oynamaz fiyatı bence. You the new Anders. Impossible bro. Impossible with sixty ping. You know. Teşekkürler Mert. Oo. Chiesa. Seyit Emin kademeli iki yayınlar reis. Hoş geldin Seyit, teşekkürler. Eyvallah.
Ball roll için iki beceri lazım. Kullandığım bu arada bütün skill'leri şeyde paylaştım abi YouTube'da. Shorts olarak bakabilirsiniz. Kısa kısa otuzar saniye. Flat şeylerle de ne bak, kalecilerle yapamazsın. Züm.
Nice.
Oo. Paraya felaket saldı. Uy. Şunu artık gol atalım mı? Dakika olmuş yetmiş iki. Geçmedi. Penaltı. Nereye vuruyoruz? Orta Panenka. Blank atıyor. Hoppa. Clown F X de gelmiş Prime'la. Sen de hoş geldin dost. Çok sağ ol. Kırmızı yemiş lan. Nasıl yani? Van Dijk az önceki pozisyonda niye kırmızı yedi ki? Penaltılara vermiyordu artık. Arkadaşlar herif atağa çıkarken tam üstüne sprint nasıl yapıyor? Nasıl yani ya? Herif kim, ben miyim bu arada? Eyvallah. Anlamadım ama sorunu. Karşı tarafı dedin. Soruyu anlamadım. Cevaplarım da. Oy! O neydi lan? McManaman tutabilene aşk olsun. Yine direkt severiz abi.
McManaman mı Gold Salah mı? Salah'ın plasesi var. Plase vuracaksan Salah, dribbling yapacaksan McManaman. Belo'nun yanına kim yakışır? dört dört iki oynuyorsun. Valverde. Defansif geçirmezsin. Valverde olur. Modric olur. Daha ofansif istiyorsan. Teas olur. Yaya Toure olur. Ama direkt Gullit koy yani. O kadar param varsa. McManaman seni sevdim dostum. Yalan yok. Kırmızı vurduk. Offside. Verus Sia. Kadem bir ile iki. Zgoç Semih'in yerine ikondan Carlos Alberto çıkardım. Kimya olarak ne tavsiye edersin? Sağ bekte. Stoperlerin kim abi? O kartı sağ bek oynatıyorsun. Stoperde de çok iyi o kart da o yüzden sordum. Yani Shadow atıp hızını da fullleyebilirsin. Ankor atıp hafif hız hafif fizik de yapabilirsin. Bence ikisini de dene. Oo, içimden geçti lan. Pöti bir de. Nesta üzer be. Üzmüyor mu? Penaltı yaptık. Oğlum herif içime içime bol roll atıyor, geçiyor lan. Allah Allah. Hoş geldin Mars Budo. Keyifli seyirler olsun. Bu da sana gelsin o zaman. Shorts'larda bol bol izlemişsindir bunu. Faul yapmış. Bizde ölü top trait'i olan var mı? Acaba? Galiba yok. McManaman ölü topa gerek var mı dedi, yazarız dedi. İlk konu açtım. Smith'te Sava geldi. Nasıllar oynama fırsatım olmadı. Kadrona bağlı olarak Smith de oynar. Sava zaten oynar. Sava çok güzel kart. Kadronun önemli yani.
Hoylunduma bak dana ya. Şut fenaydı ya. Jesus bir gol at lan. Açısını da açtık ama çarptı yine. Jesus. Aslanım benim yazdı be. Zola oynatılır mı? Plasesi var abi. Plaseyi büzleyen biri ise oynatılır. Tabii ya, kadrolara bak. Bir bize verdiğine bak, bir adamlara bak ya. Draftta da bayağı direği vurduk ha. Lan çıkma dur. Dur oynayalım. Final. İyi çıkmıyor galiba, oyuncu değişecek. E kaydım ki.
Nice.
Yani. Duman bilmiyorum dedim abi. Makelele oynar. Gideceğim mi abla da? Ablam benim ya. Oo, Van der Sar. Uzaklardan. Oy. Højlund. Ama Gikas'ın yayında ee, Cruyff. İkondan. Oyun dünyanın en kötü ve sinir bozucu oyunu. Kimi isterse onu kazandırıyor. Doğrudur abi. Uy, nasıl gol lan bu?
Sorabilirsin Eren tabi. Oynar Arda oynar. Taktik işi sen neyle rahat ediyorsan odur ya. Çok fazla milletin dediğine takılma. Blank'la da atalım be. Højlund. Højlund nereye lan? Zünk. Gabriel Jesus. Şöyle saçma sapan. <laughs> O neydi oğlum? Şöyle saçma sapan bir vuruş deneyeyim dedim. Giriyordu lan. Dur dur, yeni metalar bulacağız bu oyunda, dur. Yapma la. Eğleniyorduk. Niye yaptın ki bunu? Vallahi eğleniyorduk. Pıt. Oy, nice try. O golü hak ettim diye mi yapmış? Doğrudur. Oy, enti. Sadas burada mısın Sadas? Ay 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 Cafu neler yapıyorsun? O saçma vuruştan giriyor mu bir tane daha? Gireceksin lan. Yapacağım lan. Adam gol sevincini yaptı, niye bu kadar? Yok ya. Eğleniyorduk. Adam da eğleniyor. Drogba çıktı, W mu? Yani orta diyelim ya. Lose da değil. W da değil. Tam ortası. Ver bakayım ödüllerimi. Draft'ım. Bu arada altı iki biten maçım yokmuş dost. Onu soran biri vardı. Hadi reis.
Uy, iki tane mega, işte bu kar edeceğiz galiba. Galiba kar ediyoruz arkadaşlar. Premium altından başladık. bir mi iki mi tahminleri alalım. Hangi megadan daha yüksek açarız? Yapıştırın abi tahminleri. Frattesi. Sanki birciler mi yüksek bu sefer yoğun? Birciler yoğun. Birden başladım o zaman, ver. Türkiye'm be. Enes Ünal be Getafe. Kötü. seksen bir. iki pardon. Bence ikiciler kazandı gibi, seksen iki geçeriz ya. Geçelim yani. Kâr edelim abi. O kadar da değil. İyi gölge attı bir tane. Hadi be Mega. Kâr ettir be. Milinkovic Savic. Lobotka. Huu, seksen dört patladık. Patladık be abi. Zarar. O zaman iki tane ikon var Sadas'tan. mister Sadas. Bizi yaklaşık yarım saattir bekliyor sağ olsun. Bakalım güzel bir şey çekebileceğiz mi ya ona? Umarım çekeriz. Of of, seksen üç on falan da var. seksen üç onları açacağım mı abi? Ama şimdi açarsak kopya falan gelirse patlarız. Sen bunları Toti'ye biriktiriyorsun galiba. Yanlış anlamadım değil mi? Toti'ye hazırlık başlamış. O zaman ilk olarak hadi bunda da bir mi iki mi yapalım? Hangi ikon, ikon daha pahalı gelir? Rating değil de pahalı diyelim. seksen yedi bir ikon seksen dokuz bir ikondan pahalı olabilir sonuçta. Ben içimden tuttum. İkiciler çoğunlukla ikiden başlıyorum. Ben de içimden iki tuttum. Bakalım ikiden ne çekiyoruz. Haydi güzel ikon at dostum bu hesaba bak. Toti'ye grind başlamış hadi. Yapma. Laudrup yapma. Daha kötü olamıyor. Rezalet. yetmiş altmış dokuz K. altmış altı K. Direkt Quicksell. Abi adam yarım saattir bekliyor bizi. Ne olur güzel bir şey at. Hadi. Rooney olsun bari de. Bunlar nasıl ikonlar abi? Bu da mı Quicksell lan? Owen daha pahalı. Abi sağlık olsun ya vallahi. Kadron, kadrona bir bakayım. Kadronu merak ettim. Reis bu kadroyu biz ne çekecektik? R dokuz mı çekecektik bu kadroya? Bu ne? Van Dijk, Ferdinand, Cafu, Cancelo, Vieira de Jong, Charlton, Henry, Mbappe, Hansen. Bu neymiş ya? Garinçası var adamın kenarda yani, sen düşün. Cafu satın alınmış. Vieira satın alınmış. Bobby çekilmiştir. Satın alınmış Bobby.
Satın alınmış. Kral sen ne yaptın? Hansen bile alınmış. Hansen de çekilmemiş. Ferdi? Ferdi de alınmış. Bunu yapmışsındır canım S B C. Heh. Vallahi kadron harika kral. Keyifli oyunlar diliyorum sana. Kusura bakma, güzel bir şey açamadık ama ya. Bir Ronaldinho Arna çok tatlı olurmuş buraya.